Herkese merhaba. Kore kaligrafisi kursumun ilk gününe gidiyorum şu an. Bir ay sürüyor ama ben bir haftasını vloglamayı düşünüyorum. En sona da yaptığım bütün yazıları eklerim. Şimdiden iyi seyirler.
이렇게 이렇게 할 적에 괜찮아. 내가 가르쳐 주는 거야. 이런 게 안 생기도록 해. 이게 언제든지 이렇게 가서 이렇게 와서 이렇게 가잖아. 가서 그냥 이렇게 뛰지 말고 이렇게 가서 이렇게 갔다 이렇게 와서 요 똑바로 센 다음에 뛰어요. 그래야만 이게 왜 배우냐면 한번 글 쓸 적에 똑바로 이렇게 한번 쫙 끄면은 똑바로 잘 안 가거든. 그러니까 똑바로 가기 위해서 이렇게 배우는 거야. 요거 배우고 나면 이제 그 다음에 별도 그릴 거야 아마. 이렇게 언제든지 쓸 적에 첫 번째 글씨 쓰는 게 이것이 내 어깨 여기 중심이 돼야 돼. 이렇게. 그리고 쓰고 여기 쓰고 또 밀고 그래서지 몸을 이렇게 비틀 쓰면 안 돼. 몸을 그대로 세우고 이게 이 중심이 돼. 이 어깨 중심이 딱 내 앞에 올라오도록 이렇게 중심. 저기서 보니까 이렇게 이러고 쓰네.
이게 한 줄 쓰고 또 당겨놓고 한 줄 쓰고 또 당겨놓고.
Birazcık gürültülü bir ortamdayım ama size ilk deneyimlerimi hemen aktarmak istedim çünkü o kadar mükemmel geçti ki yani. Ben şey sanıyordum, direkt böyle harfleri yazmaya başlayarak başlarım diye sanıyordum ama resmen fırçayı tutuşumuzu geçtim artık. Zaten böyle fırçalı işlerde zaten fırçayı tutmayı öğreniyoruz ama duruşumu, vücudumu nasıl tutmam gerekiyor, kolumu nasıl tutmam gerekiyor, el hareketleri, her şeyi en ince ayrıntı, yani vücut duruşuma kadar nasıl durmam gerektiğini öğrendim ve inanılmaz yoruldum. Oturduğum halde bile çok yoruldum. Ama gerçekten çok güzeldi ya. Bu böyle resim çizmeyi, yazı yazmayı, fırça kullanmayı seven insanların bunu yapması gerekiyor bence. Çünkü bambaşka bir deneyim. Fırçayı mesela dümdüz böyle tutmuyorsunuz. Böyle zaten videosu var. <laughs> Çok eğlenceliydi. Ben bayıldım. Ha, bu arada kurstaki herkesin yaş ortalaması çok büyük. İşte böyle dedeler, neneler falan vardı ama o kadar sıcakkanlı insanlar ki yani böyle Koreliler mesela çok böyle yabancılarla konuşmayı tercih etmeyen toplum ama kurstaki herkes çok sıcakkanlıydı. Böyle en ufak bir şeyime yardım ettiler. Hiç malzemem yoktu mesela, malzemeyi almam gerekiyordu ama hepsi birisi fırçasını, birisi bir şeyini, birisi kağıdını falan vererek böyle. Çok güzel ya, yani böyle her şeyimi dört dörtlük bir kurs ilk günü geçirdim. <laughs> Ve ne dediler biliyor musunuz? Benim gelmemin hatırına yemek yiyecekmişiz hep birlikte. Çok bayıldım ben bu kursa ya. Bir tane daha kursa gitmiştim. Bilenler bilir. O kurs böyle el işleri bir şeyler, işte çubuklardan malzemeler üretme kursuydu. Onda mesela o daha çok hobi tarzındaydı. Gidiyordum bir iki saat boyunca eğlenip hani böyle odaklanıp eğlenip çıkıyordum. Bu biraz daha böyle ders gibi geldi bana. Çünkü okulda da hep böyle işte fırça nasıl tutulur, işte resim nasıl çizilir falan filan böyle şeyleri öğrendiğimiz için biraz daha ders gibiydi yani. Ders gibi olduğu için biraz yoruldum fiziken, bedenen yoruldum. Ama zihnen o kadar mutluyum ki anlatamam size.
Bu arada yazdıklarım burada. Yazı da yazmadık bu arada, onu da açıklayayım. İlk böyle şekilleri nasıl, yazının temel unsurlarını öğrendim. İşte böyle çizgiyi nasıl çizmem gerektiğini, yıldız şeklinde mesela aşağı doğru mesela K harfi, onu yazarken ki şekli elimin alışması için yıldız çizdirdi mesela hocamız. Sonra oval yuvarlaklar çizdim ama o en zoru oydu ya. <laughs> Fırçayı böyle getirip ters çevirmeniz gerekiyor falan filan. Bunlar detaylar ama söylediğim gibi çok güzel ve harika bir gün geçirdim. Bakalım devamında neler olacak.